Çıkışta da aynı şekilde yapacağız. Siz de kalıyorsunuz. Hep öyle derdim. Hatırlıyor musunuz? Koy. Kızım sen de şuraya koy. Tek tek sıra oldu. Yok şeklinde yavaş. Koşarken sağ kol çek. Sola. Eline bastır. Ağrı tuttun dirseğini. Hiçbir malzeme yoktu birkaç top dışında, bir minder dışında. E, fakat yok, yapmayalım mantığından ziyade nasıl üretebiliriz, nasıl bir şeyler yapabiliriz, nasıl başarabiliriz, nereden ne toplayabiliriz mantığıyla ilerledik. E, fakat bırakmadım. Yani taş olabilir, sopa olabilir, istediğiniz zaman, canınız istediği zaman ya da başarmak istediğiniz zaman her şeyle, işte yerdeki taşla mesela bir başarı elde etmeniz mümkün. E, atletizm müsabakalarına katılma kararı aldık. E, malzeme eksikliğimizden kaynaklı e, cirit, gülle, fırlatma topu, e, bu, ma- bu malzemelerimiz olmadığından dolayı taş ve sopa kullandık. E, başarılı da olduk. Çocuklarımı da tebrik ediyorum. Çok da mutluyuz. E, mümkün mertebe yirmi topa yakın e, birkaç belediyeden yardım alabildim o şekilde. Fakat e, temel, yani aslında pah- pahalı olan e, malzemelere ulaşmam pek mümkün olmadı. Kesinlikle, yani köyde yaşıyoruz, e, her yerde mevcut. Bir şeyler yapmak zorundaydım. E, malzemesiz de mümkün değildi. Böyle bir yola başvurma kararı aldım. Gülle yuvarlak değil mi hocam, neden bununla atıyoruz gibi geldiler bana tabii ki. E, ben de yani tam e, tüm takım malzemelerimiz olmayabilir ama biz bu şekilde hazırlanacağız dedim. Onlar da çok istekliydi. Anlatmaya çalıştım, anlatabildim herhalde ki başarılı olduk şu anda. Atletizm müsabakasına gittiğimiz zaman çocuklarımın e, hiçbiri gülleye dokunmadılar daha önce. Ciriti ellerine almadılar. Fırlatma topunun ağırlığını çocuk hissedemiyor, duyamıyor. Yani dokunamadığı için. Atletizm müsabakası esnasında güllenin, ciritin, fırlatma e, topunun peşinde koştum ben. Birkaç, e, bütün okullar bir deneme atışı yapmak istedikleri için, fakat benim derdim çocukların malzemeye dokunmuş olmasıydı. Yani dokunmaları gerektiğiydi.
Ya bununla nasıl çalışacağız, bununla başarı elde edilebilir mi? Yani alışabilir miyiz falan diye düşünmedim değil açıkçası. Ya e, parke taşıyla çalıştığımız için e, çok e, kazanabileceğimi düşünmüyordum. Çünkü oradaki daha ağır olduğu için bununla alıştım. Onunla ağır olanla nasıl başarı elde edebileceğim falan diye düşünüyordum. Heyecanlıydım. Yani at, elimden geldiği kadar kuvvetimle atmaya çalıştım ve o kazandım yani.
Yani imkanımız olmadığından süpürge sapıyla çalıştık. Kaybetmiştim, üzüldüm.
Aslında köyde çalışmak mutlu ediyor okulda. Süpürge sapıyla çalışmak. Orada gidince daha da güzel alet, edevatlar gördük. O daha da hafifti gerçek cirit olduğundan. Alışamadım. Hep burada sopayla attığımızdan. Zorlandım.
İmkanımız olmadığı için e, burada çalıştık. Orası daha rahattı. Kesinlikle fazla zorlanmadım.
Ee, heyecanlı geçiyordu. Ee, yani oranın kokusu başka, adrenalin başka. Toprak sahada çalışmak ve e, oradaki sahada çalışmak ayrı bir heyecan. Öğretmenimiz Çilem öğretmen çok yardımcı oldu bu konuda.
Çok imkan olmadı ama başardım. Bu benim için büyük bir başarı.
Açtın kolunu, geriliyorsun, tam önüne bak. Gergin. Şimdi böyle koştun. Sadece soruyorum.
Onlar Çakış Ortaokulu'nun tüm imkansızlıklara rağmen başarı elde eden atletizm takımı gülle yerine parke taşı, fırlatma topu yerine taş, cirit yerine ise süpürge sapı kullanarak her üçü de kendi branşlarında üçüncülük elde etti.
Kaldırdın. Tam boynunun üstünde olacak pozisyon al. Dönüşünü direkte atabilirsin, dönüşte yapabilirsin. Tamam mı?
Cirit, gülle, fırlatma topu olmadığı gibi onların çalışabilecekleri bir atletizm sahaları da yoktu. İşte bu toprak saha aylarca onların cirit, fırlatma topu ve gülle atışlarına ev sahipliği yaptı.
Aynı, aynı adımlar.
Aa, geldi.